Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Torima K55 Bluetooth kulaklığını inceleyeceğiz. Emin olun ki karşılaştığınız en iyi kulaklıklardan bir tanesi diyebilirim. Ucuz olarak en iyi alınacak kulaklık. Fiyatı ise 170 liradır sadece. İncelememize başlamadan önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Haydi o zaman incelemeye geçelim. Evet, ben Torima K55 Bluetooth kulaklığını, kablosuz kulaklığını Trendyol'dan sipariş etmiştim. Yaklaşık 170 liraydı fiyatı ama şu an fiyatında belki güncelleme olabilir. Hemen çok uzatmadan önce kutu içeriğine bakalım. Kutunun dış tasarımına baktıktan sonra hemen kutunun içerisine bakalım. Ben kargodan aldığım zaman içinde herhangi bir sıkıntı çıkmaması için önceden açılımını yapmıştım. Birkaç gün denedim. Hani sizlere de daha iyi tavsiye etmek için, daha iyi bir izlenimde bulunmak için ben de kulaklığı test ettim kendim. Önce kutunun dışarısına baktığımız zaman şurada hemen yukarıda wireless, yani kablosuz K55 kulaklığının tasarımını görüyoruz şurada gördüğünüz üzere. Burada Hi-Fi ses sistemini var. Burada da gördüğünüz üzere Bluetooth 5.0 ses desteğini bize karşılıyor kulaklığımız. Kulaklığımızın üzerinde gördüğünüz üzere de kutunun üstündeki stereo hoparlöre sahip olduğunu, mikrofonun daha içinde kendisine dahil olduğunu ve 6 saat müzik dinleme, konuşma veya başka türlü iletişimimizi, yani şarjının gidebileceğini bize belirtmiş. Ama bu tabii ki bunlar değişebilir. Yani arama sürenize göre, müzik dinlemenize göre veya beklemede olduğu zamana göre bu saati değişebilir. Üstüne yine arkasına baktığımız zaman arkamızda bize şunu veriyor. Sesi 105 desibel olduğunu belirtiyor. Bu içindeki şarj ünitesinin de şarjı 2 saatte dolduğunu belirtiyor. Şarj ünitesinin içerisindeki batarya kapasitesi de 3 miliampermiş. Hemen çok uzatmadan şöyle gördüğünüz üzere kutu açılımımıza geçelim. Kutumuzu açtığımız zaman çok güzel bir tasarım bizi bekliyor arkadaşlar. Çünkü niye derseniz kutu tamamen siyah gördüğünüz üzere ve siyah tasarım çok hoş durmuş bu kulaklığa. Hem de oyuncu kulaklığı için insanları etkileyebilecek bir kutu yapmışlar diyebilirim. Çünkü her yer siyah. Gayet başarılı bir kutu. Hani direkt beyaz bir plastiğin içine koyup göndermemişler kulaklığımızı. Gayet önem vererek göndermişler ve bu da bizim için bir artı pozisyonunda yer almaktadır. Şöyle hemen şarj ünitemize çıkaralım. Önce şarj ünitemize baktığımız zaman şarj ünitemizin gerçekten ağırlığı tamamen ideal bir ağırlıktadır. Şöyle hemen en etkilendiğim bölümü, oyuncu kulaklıklarında olması gereken en önemli bölümlerden bahsettiğimiz zaman bizim karşımıza bu kulaklık çoğunlukla şöyle çıkıyor. Zaten kutuda da gördüğünüz üzere. Açtığımız zaman şarj ünitesinin kapağını hemen gördüğünüz üzere kırmızı ışıklar yanmaya başlıyor. Bu da insanlara farklı bir hava katıyor. Farklı bir ambiyans veriyor. Şöyle kapattığımız zaman ise tekrardan ışıkları sönüyor.
Gördüğünüz üzere şuraya bakarsanız detaylı olarak burada mıknatıs var zaten, direkt tutuyor. Bak açın, yani geri ters çevirdiğiniz zaman açılması kolay olmuyor. Kesinlikle açılmıyor yani. İstediğiniz kadar sallasanız bile açılmıyor. Mıknatıslar bunu çok güçlü bir şekilde tutabiliyor. Siz elinizle böyle açabiliyorsunuz kolaylıkla. Sonra şu arkasına baktığımız zaman bunda yine yeni nesil bir kulaklık olduğunu kendileri de belirtmiş olarak gönderiliyor zaten. Baktığımız zaman burada bize USB Type-C olduğunu gösteriyor. Ve bu da bizim için çok büyük bir avantaj diyebilirim. Çünkü herkesin evine baktığımız zaman şu an herkesin telefonu genellikle yeni olduğu için USB Type-C şarj kullanıyorlar. Ama hani diyelim sizin evinize eğer yoksa USB Type-C şarj girişi, onun için de ayrıyeten kutuda bize gönderiyorlar arkadaşlar. Şöyle hemen alayım şunu ellemeden. Bu kutumuzun içerisinde de gördüğünüz üzere bu da bir siyah kartonun içine koymuşlar. Şöyle açtığımız zaman burada bize şöyle tekrardan USB Type-C kablosunu gönderiyorlar. Açamadım bir türlü. Niye çıksan içinden? Ha. Şöyle gördüğünüz üzere. Fazla uzun bir kablo değil. Tam Bluetooth kulaklıklara uygun bir şarj kablosu uzunluğunda. Şöyle tekrardan koyalım içerisine ve kulaklığımıza geçelim. Evet, kulaklıklarımız şöyle gönderiliyor içerisinden gördüğünüz üzere K55 Torima K55 oyuncu kulaklığının görseli şu şekilde. Elde böyle duruyor. Pek büyük değil ama dışarıdan bakıldığı zaman gerçekten bir büyük hissiyata veriyor yani kulaklıkların dışarı baktığımız zaman. Çünkü yani şu tasarımına zaten baktığımız zaman burası biraz büyüklük gösterebiliyor normalde kulaklıklarda. Hani böyle içe giren kulaklığın tam kulağın içine giren kulaklıklardan alacaksanız bu taraf olmuyor bildiğiniz üzere. Sadece bu tarafı oluyor ama bunda biraz daha AirPods tarzı yapmışlar. Bunu şöyle diyebilirim ki tasarımına öncelikle bakmak istiyorum. Şurada gördüğünüz elimle sürdüğüm yer, burası dokunmatik ekrandır arkadaşlar. Yani dokunmatik işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman kulaklıklarımız böyle. Mikrofon da şurada, tam belki kamerada göremiyorsunuzdur ama tam şu noktanın olduğu yerde bizim mikrofonumuz bulunuyor. Şurada da gördüğünüz üzere şarj girişleri. Peki şöyle şarj ünitemize koyduğumuz zaman kulaklıkları nasıl bir şey oluyor diye bir şey derseniz, hani ışıklar değişiyor mu? Çünkü kutuda mavi ışık bize sunulmuş. Fakat ben açtığım zaman kırmızı ışık gördünüz. Acaba bu ışık maviye dönüyor mu? Onu da merak ediyorsunuzdur eminim. O yüzden sizin bu merakınıza da hemen cevap vermiş olayım. Şöyle kulaklıkları takıyoruz. Bir saniye, ters taktım. Gördüğünüz üzere bırakmanız yeterli, zaten mıknatıs var bunda da. Hemen yerine oturuyor şöyle. Kulaklıklarımız şarj ünitesini açtığınız an telefona bağlanıyor. Hani çıkarıp kendinizin manuel olarak açmanıza gerek yok. Zaten kendi kendine açılmış olarak telefonunuza bağlanıyor. Böyle kutuyu kapattığımız zaman ise bize şöyle mavi ışık veriyor.
Bu kulaklık gerçekten çok güzel. Hani benim birçok kulaklık aldım. Emin olun ki onlarca kulaklık aldım ama en iyi kulaklık diyebileceğim kulaklıklardan bir tanesi. Hem de kablosuz, Bluetooth olmasına rağmen gerçekten size çok güzel bir ses kalitesi verebiliyor. Bas sistemi olarak, seslerin tizleri olarak çok güzel bir sistemi var. Hani 170 liraya alınabilecek bence şu an dünyadaki en iyi kulaklık bu. Evet, şöyle üzerine gördüğünüz üzere kartonunda Gaming Sports, yani hem oyun için hem de spor için kullanabileceğiniz bir kulaklık. Peki buna neden oyuncu kulaklığı demişler? Sadece ışık yanmasından dolayı mı buna oyuncu kulaklığı demişler? Hayır. Ben az sonra zaten size yine detaylı olarak göstereceğim. Kulaklıklarımızı telefonumuza bağladığımız zaman kulaklığın bu dokunmatik yerine 5 defa bastığınız zaman oyuncu moduna geçiyor ve oyuncu moduna geçtiği zaman hani normalde Bluetooth ve kablosuz kulaklıklarda ses geç gelir ya, gecikme olur. Fakat bu kulaklıklarda o olmuyor arkadaşlar. O oyuncu modunu açtığınız zaman mesela örnek olarak diyelim ki 3 saniyede ses gecikmesi yaşanıyorsa bu oyuncu modunu açtığınız zaman ses gecikmesi 1 saniyeye düşüyor. Yani onu siz zamanla siz ayarlayın artık, bildiğiniz zamana göre hani değişiyor. Bu gerçekten ses gecikmesini çok çok aza indiren bir sistem olarak kablosuz kulaklığımızda k55 Torima K55 kulaklığımızda karşımıza çıkıyor. Yani bu da bizim için çok güzel bir artı diyebilirim. PUBG oynayanlar için olabilir. Diğer oyunlar oynayanlar için çok güzel avantaj sağlayabiliyor kulaklığımız. Şimdi de o zaman şeye bakalım. Telefonumuzu hemen Bluetooth'umuzu bağlayalım. Bluetooth kulaklığımızı bağladıktan sonra bir de sese bakalım. Ne kadar ses çıkarıyor acaba bize? Onu test edelim. Hemen telefonumuza bağlayalım. Şöyle gördüğünüz üzere Bluetooth zaten arıyor. Bu ikisi de aynı anda çalışıyor arkadaşlar. Hani diyelim bu ışık yanıyor, bu ışık yanmıyor diye bu kulaklıkla çalışmıyor değil. Bu yandığı zaman ikisi de aynı anda bağlanıyor. Ben hemen telefonumu şu an bağlayayım. Şu an duyduğunuz ses kulaklığın mikrofonundan da gelebilir, telefonun mikrofonundan da gelebilir. Bilmiyorum ama hani kendi telefonumdan çektiğim için tek bir telefon var. Ondan dolayı sesler hani değişebilir. Evet, şöyle açtım sesi ve kameraya doğru yakınlaştırıyorum sizi de sesi daha iyi tanımanız için. Belki ses gelmeyebilirse bu arada, hani çünkü kulaklığın da mikrofonundan yararlanabilirim. Neyse, o zaten ses içinde sıkıntı yok. Gerçekten çok güzel bir ses veriyor ama ben size yine de hani kulaklığın üzerindeki dokunmatik ekranda size neler yapabileceğinizi, sesi nasıl artırabileceğinizi veya kapatıp açabileceğinizi onları göstereceğim. Sağ veya sol fark etmiyor arkadaşlar. Sağa baktığımız zaman bir kere dokunduğunuz zaman video veya müzikleriniz duruyor. Yani duraklatıyorsunuz müziklerinizi ve videolarınızı. Tekrar bastığınızda müziğiniz oynatmaya devam ediyor. İki kere peş peşe bastığınız zaman, yani dokunduğunuz zaman başka bir videoya geçiyor.
Başka videoya geçtikten sonra tekrardan arkadaşlar, sesi yükseltmek istiyorsanız eğer sağ tarafınıza bastığınız zaman ses düşüyor. Şöyle mesela 3 kere dokunmanız gerekiyor ama. 1, 2, 3. Evet, ses seviyemiz düştü ama telefondaki ses seviyemiz düşmüyor. Kulaklığımızdaki ses seviyesi düşüyor. Telefonun herhangi bir bağlantı sağlanmıyor. Telefonun ayrıyeten sesi yükseltip düşürmeniz gerekiyor ama hani eğer düşüremiyorsanız kulaklıklarında kısa bir sürede düşürebilmenizi sağlıyor. Eğer oyuncu modunu açmak istiyorsanız da 5 kere dokunmanız lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Şu an oyuncu modunu açtı. Oyuncu modunu açtığı zaman da Game Mode diyor kulaklığımız. Yani belki sizin için pek ayrıntılı kulaklık incelemesi olmamış olabilir ama herhangi bir sorunuz olursa ben buradayım. İstediğiniz zaman yazabilirim. Sizin için Instagram'ınız varsa eğer oradan da size detaylı bilgi olarak kulaklık hakkında bilgi verebilirim. Hani daha iyi olur. Şu an çekimim pek müsait olmadığım için çok güzel çekemedim ama isterseniz dediğim gibi herhangi bir sorunuz veya başka bir şey olursa size daha detaylı bilgi verebilirim. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Görüşürüz.